Evet canım, şimdi bu e, Covid on dokuz nedeniyle maskelerimiz daha devam ediyor. Bu dönemde senle e, bir iyi haberi aldığımız için hemen dedik bir şey yapalım. Herkese de örnek olacak bir videomuz olsun. Ondan sonra e, şimdi adını vermeden hani internette bu işler böyle çok e, isim duyulsun istemiyoruz.
Evet.
Ben senin başından geçenleri şöyle bir dinlemek ve millete örnek olması, hastalarımıza da örnek olması açısından şey yapmak istiyorum. Şimdi bana gelmeden önce sen e, bir varikosel ameliyatı olmuştun.
Evet olmuştum.
Yani şu tarihten bakarsak bir buçuk sene önce gibi diyebilir miyiz?
Ee, evet bir buçuk sene ortalama oldu.
Önce bir varikosel ameliyatı olmuştun.
Evet, evet.
Ee, yani o ameliyatta nasıl, niye tatmin olmadın, nasıl nüksettiğini anladın, nasıl böyle bir tekrarladığını düşündün? Onu bana anlatabilir misin?
Ee, Eskisi gibi hala damarlar şişmeye başlıyordu. Testislerim sarkmaya başlıyordu.
Evet.
A- Ağrılarımda ve testis sarkmalarımda herhangi bir değişiklik olmadı.
Evet. Ve de sen de bir tarih tekrar bir baktırayım dedin.
Ve
Doppler yaptırdın.
tek Doppler yaptırdım. Ee, e, e, şey te- e, sperm tahlili yaptırdım.
Sperm tahlili yaptırdın. Spermde çok bozulma yok muydu? Sende nasıldı?
Bozulma bozulma bayağı bir olmuştu.
Olmuştu değil mi?
beş binlere kadar düşmüştü.
Ha, beş milyonlara kadar düşmüştü.
beş milyonlara kadar düşmüştü hocam.
Evet, Allah. Yani tabii o çok insanı o anda bir yık-, çok psikolojik olarak olumsuz etkiliyor değil mi insanı?
Ve daha da üç ay sonrasında zaten ameliyat, ikinci ameliyatımı oldum. Belki daha da düşmüş olasılığı olabilirdi.
Evet. Yani o beş milyondan da belki daha aşağılara düşmüştü olabilir.
O evet, çünkü bayağı bir su şeklinde geliyordu.
Spermin formu, kalitesinin bir değişme olduğunu görmüştün.
Evet, kendi gözle görülür bir şekilde değiştiğini gördüm ikinci ameliyatımda.
Evet.
Ve testislerimin de evet.
Sonra ikinci ameliyata karar verdin. Ee, orada da seninle beraber bu ameliyatı gerçekleştirdik. Ve ben sana işte dış damarların özellikle, yani oradan senden kocaman dışarıda damarlar kalmış olduğunu görmüştük.
Evet hocam.
Ondan sonra bunları temizledik. Tekrar ameliyatı yaptık ama şimdi burada çok önemli benim vermek istediğim bir mesaj herkese. Yani şu anda ameliyattan sonra birinci senen ve anca biz ultrasonik olarak daha böyle damarlarını anca bir tam düzelmiş olarak görüyoruz ki senin hala bile eline ara ara şişen damarlar hem sağda solda geliyor aslında.
Evet.
Ama buna rağmen sperm kalitende bir düzelme oldu değil mi? Nasıl oldu o iş?
Evet, çok yüksek bir şekilde düzeldi. Eskisi gibi testislerim şişmiyor. Hatta hiç şişmiyor denilecek kadar bayağı bir aza düştü.
Evet. Ama bu da bu bir sene boyunca da birkaç kere bana ya hocam bunlar geçmedi mi, ne yapacağız, acaba tekrar bir ameliyat mı olsak falan diye de böyle bir, bir şey dönemimiz oldu.
Bir tedirginliğim oldu.
Hatta ben de yani üç ayda geçer dedik, sonra altı ay dedik. Böyle bir, bir şekilde ultrasonla ben baktığım zaman sana, e, hep bunların filmlerini de çektik. Başta mesela iki nokta yedi milim damarlar görüyordum. Çünkü biz varikosel damarlarını bağlıyoruz ama arkada kalan damarlar gelen atar damar vasıtasıyla şişiyor. Onlar şişiyor, sonra onların bir yok olması bir zaman alacak.
Evet.
İşte önce iki nokta yedi görüyorduk, sonra iki milime düştü damarlar. Şimdi bir nokta dörtler falan gibi görüyoruz bir sene geçtiğinde anca.
Evet.
Ama sperm tahlili yükselmeye başlamıştı değil mi o şey sonrası?
Bayağı bir yükseldi yani. üç katına kadar da çıkmış.
Peki sen spermin kalitesi de su gibi olmuştu diyorsun. Orada bir kıvamında değişiklik fark ettin mi?
Şu anki ilk önceki e, sperm tahlilimde bildiğimiz su şeklinde çıkmaya başladı. Şu anki kıvamı daha sıkı, daha dolgun, daha iyi oldu.
Kıvamı daha iyi oldu diyorsun. Peki biraz önce bana da iyi bir haber verdin. İşte bir hamilelik olduğunu söyledin.
Evet, evet.
Ee, son kontrolümüzde de bir gerçi vardı herhalde ama onu da söylememiştin değil mi? Yani daha belli değil miydi?
Yok, onda daha e, virüsten dolayı gelemedim. Ondan dolayı
Gelemedin. Şu anda kaç aylık hamilelik var?
şu an altıncı ayına girdi hocam.
Çok güzel. Allah tamamını erdirsin.
E, yirmi dört haftalık.
İnşallah anneli babalı hayırlı bir vatana millete hayırlı olacak evlat istiyoruz.
Allah razı olsun. Amin.
Şimdi bir sene oldu ameliyat oldu dersek altı aylık hamilelik var.
Evet.
Yani altıncı ayda. Bize şimdi şu çok soruluyor. Kaçıncı ayda gebelik olur? Tabii ki yani Allah nasip edecek öncelikle.
Evet.
Ondan sonra her hastamızda belki bunu başaramıyoruz. Belki tüp bebek aşılama yaptırdığımız hastalar da oluyor ama varikosel ameliyatı gerçekten gebeliği e, çok faydalı. Yani sen gördün beş milyona kadar düşmüş olan spermin sonrasında arttı arttı ve altı ay önce gebelik, yani ameliyattan altı ay sonra gebelik de başarılmış oldu.
Evet.
E, gözün aydın inşallah sapasağlam e, vatana millete hayırlı bir evlat nasip eder Allah sana.
Çok teşekkür ederiz. Amin.
Ondan sonra çok tabii bizim için sevinçli, mutlu bir haber. Ama hala bile o damarlarını biz anca birinci yılda artık iyice ufaldığını görmüş olduk. Ee, bizim için takip bitmiyor. Yani ameliyat sonrası senle belki bu beşinci, altıncı buluşmamız, öyle değil mi?
Evet. Oldu.
Ee, ben seni zaman zaman çağırarak Doppler'le kontrollerini yaptım. Ee, yavaş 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 anca bir düzelmeye başladı. Hala bile bir damarımız bile şiş kalsa o damarı acaba bir müdahale eder miyiz etmez miyiz? Hep bunları tartışacağız, konuşacağız.
Evet.
Ee, inşallah bu işi ben ameliyata gerek kalmadan, bir daha bir müdahale gerek kalmadan hallolacağını tahmin ediyorum ama herhangi bir müdahale gerekirse de sonuna kadar beraber bu işi devam ettireceğiz.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun kardeş. İnşallah en güzel şekilde tamamlansın.
Allah razı olsun.
Mutlusun değil mi yani sonuç olarak?
Çok mutluyum hocam.
Tavsiye ediyor musun beni?
Tabii tavsiye ediyorum. <laughs> Gö- gözüm kapalı tavsiye ediyorum hocam.
<laughs> Çok sağ olasın.
Yani hiçbir kuşkum da yok ondan açıkçası.
Çok sağ olasın.
Yani içim bir- rahat bir şekilde zaten size ameliyat oldum.
Sağ olasın. Güzel oldu her şey.
Ki içim daha da rahat şu an. Yani sizinle oldum.
Evet, hele tabii gebelik olduktan sonra bizim çok yani çok güzel oluyor her şey. E, sen rahatlıyorsun, ben rahatlıyorum. Ondan sonra e, Allah herkese nasip etsin. Zor bir durum olmayanlara nasip etsin.
Amin amin.
İnşallah en güzel şekilde doğumu da görürüz.
Amin hocam. İnşallah hocam.
Ondan sonra, hadi hayırlısı bakalım.
Allah razı olsun hocam.
Geçmiş olsun. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.